Minişler, kedim kayboldu. Nyam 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 nyam. Günaydın Pufik. Pufik. Pufik, Pufik, hadi uyan artık. Pufik, bak sana mamanı vereceğim. Meow, meow. Gel bakalım Pufik. Meow, meow. Sana mamanı veriyorum Pufik. Eh. Al bakalım Pufik. Ye bakalım mamanı. O Pufik ile geçirdiğim son güzel günlerdi. Ve yarın Pufik ortada yoktu. Hmm. Pufik, hadi gel sana yemeğini verelim. Pufik? Hmm, seni haylaz kedi seni. Sen bence başka bir yerlerde uyuyorsun. Pufik, Pufik. Mutfağın bütün dolaplarını, hatta buzdolabına bile baktım. Ama Pufik yok. Belki salonda yatıyordur. Pufik. Pufik burada mısın kızım? Pufik. Allah'ım yarabbim, burada da yok. Ama son iki yer kaldı evde. Orası da banyo ve annemlerin odası. Ee, bir de koridor ama koridorda olamaz. Annemlerin odasına yakın koridor. Pufik! Banyoya bakayım bir, Pufik burada mı? Pufik! Pufik! Allah'ım yarabbim, yukarıda da yok, delireceğim. Anne, anne! Anne! Anne, anne! Ne oldu kızım ya? Anne, Pufik ortalarda yok, sizin odada da yok. Bilmiyorum kızım kaçmıştır. Bilmiyorum kızım kaçmıştır. Bilmiyorum kızım kaçmıştır. Kaçmak mı? <laughs> Pufik! Pufik! Ah Pufik neredesin? Nerede Pufik? Pufik. Ay, kapalı olan markete girdim. Annemin de anahtarı elimdeydi. Pufik! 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 Pufik burada yok.
Gel bakalım buraya küçük kedi. Meow. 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 Meow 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 meow. Ne diyor bu kedi be? Neyse. Gel buraya. Meow. Hmm. Meow. Pufik. Pufik. Ha. Meow. Pufik. Gel bakalım Pufikcik. Meow. Pufik, sen kedimi mi kaçırdın bakayım? Hayır hayır kaçırmadım. O buraya geldi. O benim yanımdan gitti. Ben hiçbir şey yapmadım gerçekten. Hmm. Hmm. Gözüm üzerinde. Gözüm üzerinde. Ah gel Pufik'cim biz eve gidelim. Ben bir şey yapmamıştım. Kabahat bende değil. Gel Pufik.